Mı?
Eğlendirme, bir coşturma ustası.
Kaç tane kaldı?
Yeni albümü Zor Bulursun'la
Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. O da baba der.
Altay ve gençlerin sevgilisi dört dörtlük bir grup.
Ama kebap iyi gidiyor ha. Günde dokuz saat ders çalışıyor.
dört yüz. Beyaz Şov'u sakın kaçırmayın.
Kimin adamı? Benim adamım.
Yani günde iki üç saat ders çalışıyor, yüz alıyor.
Yani Alaaddin çok güzel ders çalışıyor. Ulan ben o çocuğun var ya, ders çalışışına hayranım var ya.
Kimin?
Alaaddin Alaaddin'in.
He.
Adam süper konsantre oluyor birader. Ben ders çalışmaya gidiyor diyorum. Ulan bir iki dakika sonra gidiyorum bakalım Alaaddin yatıyor. <laughs> Geliyor ondan sonra. Ya birader ben konsantre oluyorum. Ben yatmıyorum.
Sen anlamıyorsun ki o tekrar ediyor, tamam mı?
<laughs>
Okuyor, yatarken de tekrar ediyor. Başka bir şeye ilgilenmiyorum diye. Gözlerini kapa uyumuş değil yani.
Ama sen Miraç'ı göreceksin. Tamam Miraç böyle. Geçen böyle. Ulan adam var ya harbiden acayip hareketli. Kenar geleceksin. Kenar belli zaten. Ağzında sigara.
Birinci
Hı.
Dumanlar çıkıyor. O da dolmuş.
Sonsuza kadar çelik sıkın gazaya bırak.
<laughs> O da, o da dolmuş sigara, tamam mı?
Sigaradan bıkmış, vantilatör bile bozulmuş yani.
<laughs> Ulan hatırladım ben.
Sorarsa siz onları seçin.
Sıkıldım ben de düşünebiliyor musun?
Bonamila'nın katıldığı her yarışa biz de katılacağız. Eğer çekilirse, ki muhtemel
Nedir bu kardeşim demiş.
Sonra Alaaddin, sonra yarım saatte bir şey gelir.
o zaman sonraki yarışa Onunla karşılaşmadan eve
Bir şahıs gelir.
Hı.
dönmeyeceğiz.
Birader bu dünya çok tuhaf.
Ya hep ya da hiç.
Gerçekten bu dünya çok tuhaf diyor.
Aslında
Yoldaki kıza diyor herkese veriyor, bize niye veriyor?
yüz tane Bonamila gibi olacağına bir Seabiscuit'u tercih ederim.
Biz de insan değil miyiz? Biz de yaratık mıyız diyor, tamam mı?
Sağ ol.
Evet.
Chicago. Sizlere Bay Little'ın bu ülkenin sahibi olduğunu söyleyen oldu mu?
Yani. Ongo.
İkili yarış! İkili yarış!
Doğru hocam.
Oğlum sen dolaşıyor musun altında?
Riddle susuyor.
He?
Riddle'dan cevap yok.
Benim için bir kere seksüel sen eder misin?
Amiral teslim mi olayım?
Ben sen değil o değil.
Seabiscuit'u Baltimore'da görelim.
Oğlum okşa okşa.
Bak bak işte. Adam homoseksüellere laf atmaya bak.
<laughs> Alaaddin böyle korkuyor, tamam mı?
Adam şey ya böyle korkaraktan elliyor ya.
Oğlum şöyle el salla, şöyle şöyle.
Adam güvense kendine bir kere böyle sağlam sağlam tutar.
Oğlum bunlar, bunlar odadayken var ya, birbirine geçiyor ben yakalarım.
Öyle değil oğlum bak ha böyle yaparsın.
<laughs> Ya, ya sen bir göstersen öyle.
<laughs>
<laughs> Ne?
Ya bir göstersene.
Yeterince yer var mı?
Böyle.
Alaaddin bir gel sakso çek de görsün.
Oğlum şimdi bak bunlar ne bunlar bak bunlar ne
<laughs>
Gel altmış dokuz yapalım ya. <laughs>
bunlar ne zaman başlıyor biliyor musun? Şimdi sınav bir gün var gecedir.
Yarış koşuldu.
Bunalmışlar ders çalışmaktan. Tamam mı? Artık bunlar uğraşmaya başlıyorlar.
Amiralin
Biri ona parmak atıyor, biri heyecanlanıyor. Ondan sonra ondan sonra tamam mı?
Kimse bakmadı.
Bunun üstüne atlıyor, tamam mı? Bu bunun üstüne atlıyor, Alaaddin heyecanlanıyor. Alaaddin bunun üstüne.
Film güzelmiş ha.
Baba namuslu ama.
Ha.
Arkadaş namus yani.
Ama
Tabii canım ya.
Ben namussuz muyum yani?
Yok birbirinizin namususunuz yani. Bir şey
<laughs>
<laughs>
yok yani, normaldir yani, onu diyorum.
Kimin, kimin eli kimin cebinden belli değil.
Belki sadece padokta güzel görünen kadar.
Bu zaten yapışan ta kendisi, tamam mı?
Evet o gün iyi çeşittir.
Oğlum bir de deplasmana girip böyle hareket çizme, tamam mı?
O, o sen, o senin güzelliğin.
Deplasmana girip hareket çizme bir daha.
<laughs>
Vallahi yakarım seni, hiç şansın yok.
Nasıl hareket çizme?
Benim elemanıma gidip hareket çizme. Öyle gele parmakla parmakla.
Hangi eleman? Hangi eleman?
Ona
Ha.
Ee,
önce durmayı öğretmeliyim.
Ne o geliyorum böyle sulanıyorum mulanıyorum bir şeyler.
Eğer bunu bu canavar
Sulanırım.
Ne koktu lan? Böyle yaktın ortalığı lan.
çözerse asla yakalayamaz.
Sulanırım. Hatun hadi abi.
Yeniden mi?
Olgun dolaşıyor musun altında ha?
Hatun, hatun
Görmüyorum seni bu aralar.
Miraç geçen gün bir hatun tavlamış var ya. Bir daha gidecek hanedana.
Lan yok.
Bu sefer kesin eve atar değil mi Miraç?
Oo.
Derim. Ne yapayım şey Yaparım.
Ne biçim yerler lan bu?
Affedersiniz.
Gerçekten çok seksen.
Buraya da atarım.
Şey gibi, maytap gibi.
Yok yok seksen.
Lan bu adam bizi oğlum.
Bir satın alabilir miyim?
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Geleceğinizi söylemedi.
Hoş bulduk.
Ha, burası çok güzel.
Doğrudan.
Beni görmesen de olur. Bir kere görüştüm.
Bunları yapmamışsın.
<laughs>
Miraç ev arkadaşım. Kenan
Ha,
Kenan, Kenan arkadaşı.
abiyle tanışmıştın değil mi?
ne oldu abi?
Bu gökyüzü
Yok canım ama yine tanışmış olduk.
Eğer
Ha şeyde
He.
kimseye
tanışmıştınız değil mi?
Ee.
güvenmezlik bir can çalır.
Tulumcu'da.
Oy.